Aleyna Tilki, Spotify'ın ekol listesinde yer alan meslektaşları Ariete ve Sarah James'le birlikte Billboard dergisine röportaj verdi. Tavsiyem cesur olun diyen Tilki, endüstrinin sizi şöhret için önemli olan şeylerden ödün vermeye zorlamasına izin vermeyin diye konuştu. Milyarder iş insanı Elon Musk, Mikonos açıklarında yat tatili yaparken çekilen fotoğraflarıyla ilgili dönen yorumlara katıldı. Dolarımı bu adama yatırdım diyen takipçisine yanıt veren Musk, belki de daha sık tişörtümü çıkarmalıyım, meme uçlarına özgürlük tweet'i attı. Cem Yılmaz'ın bir hayranı Twitter'da, Güney Dublin civarında size denk geldim notuyla komedyeni etiketlediği bir fotoğraf paylaştı. Fotoğraf karşısında sessiz kalmayan Yılmazsa çok iyi yorumunu yaptı. Amerikalı oyuncu Brad Pitt, başrolünde yer aldığı Suikast Treni filminin Berlin prömiyerinde etek giydi. Oyuncunun alışılagelmiş tarzının dışındaki bu görünümü dikkat çekti. Şarkıcı Zeynep Bastık'la Tolga Akış ikilisinden Akış, boşanma davasından resmi bir belgeyi yayımladı. Çiftin altıncı Ankara Aile Mahkemesi'nde tek celsede boşandıkları öğrenildi. Ferhat Göçer, Kerki Solfej'in düzenlediği yaz konserleri kapsamında Bodrum Antik Tiyatro B T C Türk Pro sahnesindeydi. Doktorluk mesleğini de sürdüren şarkıcı, sağlıkçılara uzanan eller kırılsın sözlerine ben de zamanında çok dayak yedim cevabıyla şaşırttı. Bayram tatilinde turist akınına uğrayan Kuşadası'nda yoğunluk devam ediyor. Yerli turistlerdeki yoğunluğun okullar açılıncaya kadar devam etmesi bekleniyor. Dünyaca ünlü Kadınlar Denizi, su parkları ve otellerde doluluk oranları yüzde doksan seviyesinde devam ediyor. Ünlü oyuncu Bruce Willis, afazi hastalığı teşhisinden sonra Zor Ölüm filminin çekildiği yere dönerek nostaljik bir paylaşım yaptı. bin dokuz yüz seksen sekiz yapımı filmde Willis, gökdelenin tepesinde manzaranın tadını çıkarıyordu. Hadise, düet yaptığı rapçi Murda ile sahneye çıktı. Murda ve Hadise'nin sahnede sarmaş dolaş dans etmesi sosyal medyaya damga vurdu. Kate Bosworth, kendisi gibi oyuncu olan eşi Michael Polish'le yollarını ayırmaya karar verdiklerini açıkladı. Eşine boşanma davası açan Bosworth ayrılık sebebini uzlaşmaz farklılıklar olarak gösterdi. Bu terim, farklılıkları uzlaştırmak için çaba göstermeyen çiftler için kullanılıyor.
Beko Android T V spor haberlerini sunar.
Türk yüzücü Ayşe Yasemin Bagana, New York'un Manhattan bölgesinin çevresinde üç nehir geçerek toplam kırk altı kilometrelik turu dokuz saat sekiz dakikada tamamladı. İki çocuk annesi Bagana, şimdi sırada Manş Denizi'ni geçmek var dedi.
Beşiktaş'ın uzun uğraşlar sonunda kadrosuna dahil ettiği Weghorst, yeni sezon öncesinde taraftarlara sıcak mesajlar gönderdi. Hollandalı forvet, gollerime hazır olun diye konuştu.
Beko Android T V spor haberlerini sundu.
Oh, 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 Bekoyla.